Ağzınıza sağlık. Müthiş parça. Beğendin mi Özgürcan parçayı?
Beğendim.
Sen Tuğba.
Beğendim.
Beğendin. Peki Tuğba...
Ali hep posing, hep posing.
Ben mi?
Ali benim çok eski arkadaşım bu arada.
<clears throat> Evet.
Söylemiyor. Sen de utanıyor musun biraz?
Nasıl?
Biraz.
Ne ne ne?
Neden biz siz biz? Neden biz samimi değiliz?
Normalde...
Eski günlerimizi yad etmemden korkuyor olabilirsin.
Tabii ki.
<laughs>
Hayır. Arkadaşlar.
Beklenti varsa anlatacağım. Beklenti varsa anlatacağım. Ha bir romantik müzik girdi. Yanlış anladılar. O tarz değiliz, biz çoraplıyız.
Yanlış anlaşıldık.
<laughs>
Yanlış anlaşıldık.
Ali ile biz aynı arkadaş grubunda çok yakın arkadaşızdık.
Doğrudur. Ben niye ifade veriyormuşum gibi?
Daha eskiden tabii Ali, Ali, Ali eskiden tabii çok daha bizimle vakit geçiren falan, sonra şov olayları falan filan, Ali böyle bir zaman bulamadı falan filan. Ee, ama hani bizim mesela böyle bir pazar buluşmalarımız vardı.
Evet.
Ee, <laughs> doksanlı yıllar abonede çok dans etmişliğimiz var.
Lan be.
<laughs> Ali'nin böyle şeyleri meşhurdur.
Evet.
<laughs> Ayak kaydırmalar ama Michael Jackson stili değil. Ona henüz gelemedik.
Tuğba benim evet çok eskiden e, beri tanıdığım, e, tanımadan önce de çok sevdiğim, gerçekten sevdiğim bir insandı.
Sonra biz bir gün grupça dövme yaptırmaya gittik. Ama dövmeden kim kaçtı?
Tuğba ne dövmesi yaptırmış o gün benim yaptırmadığım dövme nedir diye sorar mısınız?
Pozitif bir grubuz ve herkes çok hani birbirine enerji veren insanlar diye biz artı artı yaptırdık. Bu kadar.
Ha, ben sonra tabii ki üzüldüm. Tuğbalar beni gruptan attı. Ya, ya, ha. Özür diliyorum. Hangi kamera?
Ama seni çok özlüyoruz. Seni çok özlüyoruz. Özellikle doksanlar gecesi yaptığımızda danslarını özlüyoruz.
Ben, ben o lanet olası dövmeyi neden yaptırmadım biliyor musunuz? Şu an gerçi bizi ekran başında izleyenler ayıp olur diye benim sırtımda şu an koskocaman bir Tuğba dövmesi var. Hayır, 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 hayır be. Hayır ya hakikaten. Ya abi hemen mavi istiridye bara girmeyin ya. Konu hep başka yerlere gidiyor. Tuğba çok şanslı bir insan. Bir benimle arkadaş olduğu için. Ama e, başka bir şey hatırlatacağım onunla ilgili. Adına film olan bir kız aynı zamanda. Doğru mu? Yani Vizontele Tuğba diye bir film var.
Ama Tuğba'nın telifini alamadılar.
İzlemiş miydiniz?
İki U ile yaptılar. O yüzden telifini de vermemiş.
Ö Aa, bir dakika. Tuğba telifli mi?
<laughs> Tabii canım, o yüzden iki U ile yapıldı. Bizim otele Tuğba diye yapıldı.
Ben senin için ne yaptırdım biliyor musun?
Merak ediyorum. <laughs>
Ah! Allah beni affetmesin. O gün gittim. Evet gittim ama niye gittim? Niye gittim?
Aa.
Çok iyi.
Her şey, her şey sen sadece biraz daha mutlu ol diyeydi. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir şey değil. Ve hala dövme mi diyorsunuz?
Bu filmin dövüş sahnelerinde biraz zorlandım ama buradan itiraf ediyorum. E, dublör kullandım.
Bu filmi, bu arada bu filmi de şey Ezel Akay çekmişti.
Hayır, karıştırdın. Karıştırdın.
Abi niye gülüyorsunuz?
Yağmur Dorul Taylan'dı bu.
Ciddi bir Yağmur Taylan, Taylan biraderler. Doğru söylüyorsun.
Taylan biraderlerle.
Bu
O şeyindi ya. O şeyindi. Neyindi o ya?
Bülent'in değil miydi bu? Bizim?
Aa, abi evet.
Bülent İşbilen'in, sizin dizinin yönetmeni.
Bülent'le ilk tanışma filmimiz bizim.
Abi
Evet,
Tabii tabii.
harika filmdi bu.
Bülent Özel'indi o.
Ben yıkıldım. Y
Ha, Bülent İşbilen'indi.
Evet.
Taş, karıştırdım.
Jaws?
Jobs. Jobs.
Jaws mıdır, Jaws mudur? Bu yıllarca tartışıldı. Yani nereye tartışıldı be? Jaws işte.
Jobs.
Bu benim favorim ve bunun için çok çalıştım.
Bu filmde ama e, yani sualtı sahnelerinde e, bilmiyorum ekip neden çıplak görmek istediler. Dedim benim kurallarım var.
Nasıl ya?
Yani öpüşebilirim dedim, rol arkadaşın köpek balığı dediler.
Dualarım? Arkadaşın köpek balığı.
Yani hani soyunmayayım öpüşeyim en azından, kuralda bir yere kadar dedim ama işte. Zor, sanat yapmak çok zor. <laughs>
Küçücük bir dövme yaptırmadığım için yaklaşık bin iki yüz elli dakikadır beni yerden yere vuruyorsun.
Tamam, bu, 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 bu artık bizim şeyimiz oldu, rövanşımız oldu seninle.
Beni affettin mi?
Tabii ki.
Beni affetti. Allah'ım iyi ki varsın, iyi ki varsın. Ali Biçim Show devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.